Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Evet, Terazi Burcu'yla Nisan ayı devam ediyoruz. Canlarım, Terazi Burcu'nun aşk hayatı, sağlığı, Nisan ayında neler yaşayacak, neler olacak onları yorumlamaya çalışıyorum. Evet, beni tercih ettiğiniz için, desteğiniz için, izlediğiniz için, her şey için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı e, ve abone olup da bildirim zilini açmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ve Nisan ayı teraziler bakalım neler yaşayacak. Nisan ayı sizi nasıl karşılayacak? Evet, ilk önce tarotla başlayalım. Nisan ayında güzel bir başlangıç yapıyoruz. Ee, sevgi anlamında, para anlamında ve yeteneklerinizi anlayacak birileri var arkadaşlar. Şöyle bir kararsızlık olacak. İki seçenek karşısında bir kararsızlığınız olacak. Ee, bir tane bir arkadaşınız ya da sizi seven birileri e, size bir teklifte gelecek ya da referans olacak arkadaşlar. Onun sayesinde e, bir işe giriyorsunuz. Onun sayesinde güzel bir e, şeylere başlıyorsunuz. Duygusal anlamda kendinizi güvende hissedeceksiniz. E, mutlu olacaksınız. Bu e, yeni başladığınız, yeni açtığınız sayfada ya da işinizde, aşk hayatınızda herhangi bir konuda olursa olsun e, size uğruyla, bereketiyle geliyor arkadaşlar. Kendinizi güvende hissediyorsunuz, mutlu hissediyorsunuz. E, ve ama ilk başlarda kararsızlığınız var. E, iki seçenek arasında bir bocalamanız var. Şöyle e, bir para anlamında, parası anlamında bir sık e, cimrilik olacak arkadaşlar. E, şöyle izah edeyim. Bu bir uyarı kartı. E, mücadele ettiğiniz ya da sıkıntı olduğun, sıkıntılı olduğunuz bir şeyin kartı bu olacak. Bu da e, canlarım bakın sanırım parası anlamda birileri sizden borç isteyecek e, ve bu e, bu konuda e, hani sizden size gelecek parada birilerinin gözü de olabilir. Bu konuda diyor ki sizi uyarıyor. Karşınızdaki insan ya da e, sizden para isteyecek birileri, yardım isteyecek birilerine dikkat et diyor arkadaşlar. E, iyice karar ver, e, karar. E, iyice düşün, ondan sonra karar ver diyor bu karta göre. Ama diyor ki e, parası anlamda e, güzel kapılar açılacak sana. E, elinden gelen her şeyi yapıyorsun, mücadelenin mücadele ediyorsun para için ve ona göre diyor ki Tercihlerini yap ve insanlara güvenmeden kesinlikle ve kesinlikle e, bir adım atma. Şöyle güzel bir kutlamanız olacak. Arkadaşınızla sev sevineceğiniz bir şeyler yaşanacak. Ee, bazı konular için karar veriyorsunuz ve dengede tutmanız gereken seçenekler olacak. Canlarım, e, bir şeyin farkına varma anlamında da taşıyabilir. Bakın bir evlilik, bir sürprize karşılaşabilirsiniz. Bir nişanla, bir davetiyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınıza yeni bir insan çıkacak. Yeni bir insanla tanışıyorsunuz. E, bu insan karakteri olarak düzgün, yani bir patronunuz da olabilir, sevdiğiniz insan da olabilir, başka bir insan da karakteri, ahlakı yerinde, dürüst olan ve kesinlikle e, doğru yoldan şaşmayan bir insanla karşılaşacaksınız. Hayatınıza yeni bir insan, e, ama biraz da bu insan sert mi sert, e, kurallarından taviz vermeyen bir insan arkadaşlar. E, yani biraz e, mesafeli söyleyebilirim. Ee, şu aralar biraz çaresizlik var içinizde, biraz sıkıntılı görünüyorsunuz. Ee, her şeyin üstünüze üstünüze geldiğini ve e, özellikle parasal konularda şu an e, elinizin ayağınızın bağlandığını hissediyorsunuz arkadaşlar. E, bu insan hayatınıza girdikten sonra bakın sizi tavsiye eden bir referans. Bu sizi e, e, sizin için referans olan e, sanırım bu olacak ve ahlak her şey yerinde. Bu insanın sayesinde hayatınızda köklü bir değişiklik yapacaksınız. Hani bu görücü olabilir, işle ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir. Dediğim gibi bütün seçenekler e, var arkadaşlar ve bu insan sayesinde, bu kişi sayesinde hayatınızda köklü şey değişiklikler yapıyorsunuz. Beğenmediğiniz yanınız varsa taşınmak istiyorsanız, evinizi değiştirmek istiyorsunuz, evlenmek istiyorsunuz ya da boşanmak istiyorsanız o gibi konularda hayatınızda köklü değişiklikler yapılacak ve diyor ki her şeyi dengede tutmaya çalışırken bak yeni bir zafere, her şeyin peşine koşuyorsun, her şeyi kazan, hani kazanayım diyorsun, işe gidiyorum, yapıyorsun, ediyorsun ama diyorsun ki bir hata yapıyorsun. Arkadaşım dikkatli ol diyor. Bak hata yapmaya meyillisin, dikkat et diyor sana. Bu kadar mücadele etmişken hata yapıp da paranı başkasına kaptırma ya da gereksiz yere harcamalar yapma diyor sana. Eee Hani şurada da bakın hayatınızda işte dediğim gibi bir evlilik, bir davetiye, bir teklif vesaire gibi şeyler, güzel şeyler olacak ve diyor ki bu insanı tanıyabilmen için mücadele etmen gerekiyor. Çünkü karşındaki insanı senin için yeni bir insan, senin için yeni bir dünya ve onun için bu insanı fırsat olarak görebilirsin. Bu insan senin için hayatında güzel renk katacak, değişiklikler yapacak ama diyor ki e, tabii ki ta, biraz ağır ol, ağırdan al. Ve şöyle, evet, kartlar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ee, şöyle izah edeyim.
Ee, şurada anılık, anılarınız depreşebilir. Çocukluk anılarınız ya da çocukluk arkadaşınızla karşılaşabilir. Çocukluk anı arkadaşınızdan e, haber alabilirsiniz diyor. Şuradaki insan bakın, hayatınıza giren insan size neler kazandıracak. Parasal anlamda bir şans kapınızı açıyor. Ahlak anlamında hayatınıza giren insan ya da size dost ya da size e, üçüncü kişinin yardımıyla sizi zafere ulaştıracak ve size yeni gün e, yani kötü gün dostu derler ya, o şekilde hayatınıza girecek bir insan var. E, duygusal anlamda her şeyin yerinde olduğunu düşüneceksiniz. Aşk anlamında mutluluk var. Kendinizi zinde ve e, hani bu ilişkide mutlu hissedeceğiniz bir e, ay yaşayacaksınız. E, parasal anlamda da sanırım e, iş, yeni bir iş olacak hayatınızda, yeni bir seçenek ve fırsatlara dönüştüreceğiniz ama mücadelenizin sonucunda ve e, daha önce de izah ettiğim gibi yeteneklerinizin, e, tecrübelerinizin ve dürüstlüğünüzün sayesinde olacak arkadaşlar. Hiçbir şey e, gereksiz yere olmaz. Hiçbir şey durup dururken de olmaz. Ee, bir insan size önermeden önce tabii ki sizin ahlakınız olsun, tecrübeniz olsun, efendiniz olsun vesaire vesaire. Ee, onlara bakarak ondan sonra size bir kapılar açılır arkadaşlar. Yani buradan çıkaracağımız sonuç nedir? Dürüst olmak her zaman size e, bir şey kazandırmıştır. Onu demek istiyorum ve kazandırmaya devam edecektir. E, mirasla ilgili şöyle e, devletle ilgili, tazminatla ilgili ya da boşanma vesaire, adaletle ilgili ya da mahkemeyle ilgili gelişmeler yaşanacak. Bir kutlamanız var arkadaşlar. Ee, güzel bir kutlama, parasal anlamda paranızı alıyorsunuz sanırım ya da hiç beklemediğiniz bir yerde e, bir yerden güzel bir fırsatlar gelecek. Ee, şurada bir e, noktamız var arkadaşlar. Kabusa dönüştürdüğü, dönüşen geceleriniz var, korkularınız var. E, uykusuz kaldığınız zaman dilimi var ve çok e, şüpheleriniz var. Çok paniktesiniz. Panikleriniz bir türlü bitmiyor ve bu da uykularınızı haram ediyor arkadaşlar. Bir şeyi çok takmışsınız ve taktığınız için şu an sıkıntılı bir durumdasınız arkadaşlar diyor. E, ama diyor ki bakın, kendinize güvenin ve kendinize güvendiğiniz zaman kazanacak olan insan sizsiniz. Yani pozitif olmaya devam edin. E, şu an sıkıntı yapacağınız şeyleri bir kenara koyun. Çok çok büyütülmemesi gereken e, gerektiğine inanıyorum. Çünkü hani sağlık dışında hiçbir şey önemli değildir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an sanki bu e, hani o kadar sizi depresyon sokmuş ki yani sağlığınızda da bozulmalara yol açabilir diyor. Dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Öyle bakalım devamında.
Neler bizi bekliyor sevgili takipçilerim ve sevgili terazilerim. Evet terazim, bakalım ne durumdasın? Diyorsun ki deli doluyum. Mahkemeden ne karar gelirse bu gelsin hiç umurumda değil. Ben mutluyum. Ee, şu an takmıyorum. Hayat günlük gülistanlık, o şekilde devam ediyorum. Yani her an e, hata yapabilirsiniz. Bu diyor sana, dikkatli olun arkadaşlar. E, biriyle kavganız olabilir, biriyle didişmeniz, aile içi şiddette de yol açabilir arkadaşlar. E, bu konuda kendinizi aklayabilirsiniz. Bu konuda e, taviz vermeniz gereken şeyler de olabilir. Sevgili anlamında, e, aşk anlamında eşinizle kavgalar da olabilir. Sevdiğiniz insanla e, ya da görücü usulüyle gelecek insanlardan dolayı biraz kendinizi ifade etmekte sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor. Aslında diyor ki bu e, sıkıntılı dönemi çok gayet çok çok iyi bir şekilde olgunca karşılayabiliyorsun diyor ki. Yeter ki sakin ol, yeter ki zamana bırak. Zaman her şeyin ilacı diyor. Eee Yani daha mantıklı düşünmen gerekiyor. Diyor ki şu an sen mantığının e, hani aklın değil de duygularının esiri olmuşsun diyor şu, e, şu aralar. Diyor ki mantığına hareket etmenin zamanı gelmiştir. Duygularına değil mantığına hareket et ve ona göre davran diyor canımsın. Güzel bir haber olacak. Ne ile ilgili bir haber? Sağlığınla ilgili ve parayla ilgili güzel gelişmeler, güzel bir haberler, duyumlar alacaksın sevgili terazim. Umarım dengeler hep olur. Dengeler e, dengede tutarsın hayatını, e, sağlık anlamında, aşk anlamında. Evet ve bakalım sonunda bizi neler bekliyor canımsın. Şöyle. Evet, e, aşk anlamında yeni bir sayfalar açacaksın diyor ama zamana ihtiyacım var diyor şu aralar. E, hani hayatına yeni birisi girerse girecek, hayatına yeni birisi varsa bak diyor kavgaları bırak bir kenara, sabretmeyi bil, sabırlı olmayı bil, e, karşıdaki insanın iğneyici laflarını bırak bir kenara, zamana ihtiyacın var diyor. Hani görmezlikten gel, duymazlıktan gel, e, Hani bu süreci daha daha hızlı bir şekilde atlatmaya çalış. E, bu süreci daha daha güzel atlatmaya çalış diyor. Bak canımsın, bir birlikteliğin var. Hayatına yeni bir insan. Evlilikle e, evliliğe kadar gelecek bir kişi de var hayatında. Ama zamanı her şeyin ilacı diyor sevgili terazim. Terazim yani genel anlamıyla e, kartların güzel çıktı ama dikkat etmen gereken uyarı kartlarında vardı. E, seçenekler var tabii ki her zamanki gibi. Canımsın, aşk kapını da aralayacak Allah'ın izniyle. E, Bu süreci de en güzel bir şekilde karşılayacaksın. Evet canlarım ve kahvede bizi bekleyenler nedir? Ee, ben bunu çevirirken tabağa düşürdüm arkadaşlar. Çok komiyim değil mi? <laughs> Bakın mahvettim. Ee, sanırım nasibiniz böyle. Bugün e, çok uzayacak bu falınız. Baksanıza nasıl bir e, başarı bilemiyorum artık. Gerçekten nasıl bir başarı. E, ancak bende olur. Yani e, bu konuda kimse elime su dökemez, onu söyleyeyim. Hadi bakalım kötü niyetlerimizden kurtulalım canlarım ve iyi niyetlerle devam edelim. E, pozitif olmaya tabii ki her zamanki gibi devam ediyoruz. Evet, soğumuş zaten ve bakalım şöyle dileklerimiz inşallah olur. Sağlık yeter ki olsun. E, ötesi boş, ötesi yalan demişler ya. Şöyle <laughs> hani neresine başlayacağım canlarım onu söyleyeyim. Vay. Şöyle bakın arkadaşlar, şuna bakın, şuna şuna şuna. Ay içiniz ne kadar taşmış, ne kadar cıvıl cıvılsınız arkadaşlar, muhteşemsiniz. Bakın e, şurada bir küslük var tabii ki siz de görüyorsunuz değil mi? İki, iki kişi bakın. Arkada bayan, önde erkek. E, aralarda aslında bir bütünler bunlar, bir parça ama aralarına maalesef maalesef e, soğukluk girmiş. Aslında bu ilişkileri muhteşem. Öyle bir kök salmış ki canlarım bakın. E, aslında e, kolay kolay e, yıkılacak bir çınar değil aslında ama e, aralarına maalesef soğukluk girmiş ve şu an biraz durumlar kritik gibi görünüyor. Hayırlara vesile olur inşallah. Şöyle bakın. E, devamında şurada <clears throat> sanki bir düşmanınız var. Ejderha gözleri gibi gördüm. Öyle alev alev yanan. E, ha sizi biraz düşmanlık, düşmanca size tavır alan birilerinden e, yakın bir zamanda haber alabilirsiniz, duyum alabilirsiniz. Ve derler ya, yalancının mumu yatsıya kadardır. Birinin yalanını e, yakalayacaksınız. Birinin yalanını eğer hani çok kısa bir zaman sonra <clears throat> e, öğreniyorsunuz sevgili terazim. Evet. Şöyle e, bu harfe göre nasıl? A ama olarak A çıkmış da tam değil. Şöyle çevirdiğimiz zaman V ile ilgili ya da Y, e, V ya da Y ile ilgili güzel gelişmeler. Bakın şurada bir erkek suratı var, bir erkek figürü var. Onunla ilgili güzel bir gelişmeler yaşanacak arkadaşlar. Onunla ilgili bir gelişme duyabilirsiniz. Ve dediğim gibi e, hani içiniz dışınıza kadar taşmış terazim. Bakalım devamında neler var.
Evet, şöyle terazim, e, hani büyük bir sıkıntın var. Onu bir söyleyeyim. Ama bu sıkıntın dediğim gibi e, hani çok büyütülecek bir durum söz konusu değil ama e, ya ayrılık acısı yaşıyorsun ya da işte sevgili anlamda da olabilir. E, eş arasında işte e, huzursuzluk da olabilir ya da şu anki e, döneme dönemeç içinde e, kavgaların da olabilir. Çok çok büyük bir sıkıntı içerisindesin. Kavgaların eşiğindesin. E, bu kavgaların eşiğinden sonra da yani biraz sabırsızlık da görüyorum gibi. E, zaten her şey sabırsızlıktan kaynaklanıyor gibi ve e, hani zamana ihtiyacım var e, bu sıkıntıyı atlatabilmen için. Hani çok e, tak, takacaksın gibi de görünüyor sevgili terazim. Ha şöyle ayrılık düşünebilirsiniz, düşünmüşsünüz de e, hani e, çıkan çiftler için diyorum ama olmamış. Kestirip atmak istemişsiniz de yine olmamış. Bir, e, yine bir yerden devam etmek zorunda kalmışsınız ve etmeye devam edeceksiniz. Sağlık açısından dikkat etmeniz, bir süreç içerisindesiniz. E, şöyle göğüs bölümde ya da e, hani başınızın ağrısından e, dolayı e, şu an anlam veremediğiniz ağrılarınız da olabilir arkadaşlar. Psikolojik olarak da kendinizi e, bu konuda ifade edemeyeceğiniz gibi görünüyor. Şöyle bakalım. Ha, şu aralar sanki çok iş yoğunluğunuz var. Bakın, bakın. Ee, biraz bir tane de deveniz var arkadaşlar. Ee, yüklü geliyor bu deveniz parası anlamda da. Ee, sanırım Nisan ayı e, biraz sizi sevince boğacak bir ay gibi görünüyor. Hani başarınız var Nisan ayında, e, iş anlamında. Hani e, koşturmacanız çünkü çok fazla. Didinmeniz ya da e, hani bir, sürekli bir ayaktasınız, sürekli bir koşturmanız var, sürekli bir şeye yetişmeniz var sevgili terazim. E, dikkat etmeniz gereken bir süreç içerisindesiniz. Süreç e, şöyle sıkıntıdan e, şu an sanki rahimde bir daralma, bir kasılma gibi e, ağrılarla da karşılaşabilirsin. Yani kist olayına da denk gelebilir arkadaşlar. Çünkü her şeyi içinize atıyorsunuz. Sanki dünya üzerinize üzerinize geliyor ya da duvarlar genelde konuşulur. Üzerinize üzerinize geliyor arkadaşlar. E, bunu da çok içinize attığınız için e, hani bunlar da hastalıkla çıkacak maalesef. Dikkatli olmanızda fayda var. Şöyle karşılıklı biriyle konuşmanız var. Aslında bağırışmanız var ama uzaktan uzağa olacak. Ee, hani iki olay mı ya da e, daha önce bir olay olup da şu anki olayı tetikleyecek bir durum söz konusu canlarım.
Şöyle e, bitti sandığınız bir ilişki devam, devamı gelecek. Şu an görüştüğünüz biri, birisi var arkadaşlar. Evlilikle ya da sevdiğiniz bir insan. E, onunla sanki devamı gelecek. E, öyle bir şey görünüyor ve yüzüğünüz var. Evlilik görünüyor size arkadaşlar. Bakalım. Ay, her yerim kahve oldu bu arada. Tutamıyorum fincanı. Enteresan. E, hayatınızda aşırı derecede planlar yapmışsınız. E, hani şu figüre göre e, ama e, hani planlarınız çok çok uzun vadeli değil, kısa vadeli de değil ama şu an bir duruganlık duru, durma, <laughs> duruganlık görünüyor arkadaşlar. Konuşamadım. E, ve e, başarı gösterebileceğiniz bir iş gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın sanki gözyaşınız var hane içinde. E, hani içine, e, içinize akıttığınız gözyaşlarınız var. Dert yakındığınız birileri var. Onu söyleyebilirim. İnatlaştığınız biri var hane içinde. E, ha, sanki bunu konuştukça daha da artan bir e, tarzınız olmuş arkadaşlar. Dikkatli olun. Bir şeyi çok konuşursanız olur, gerçekleşir derler ya, kırk bir defa söylersen e, o olur diye. Öyle bir olay var hane içi arkadaşlar. Şöyle bakalım devamında. Şöyle e, aile içinde aile içinde e, birisinin yönetildiğini düşünüyorsunuz diye eşi tarafından ya da kendi e, kardeşi ya da e, iş hayatında birisi tarafından sürekli yönetilen bir kişi var. Hani sizin düşünceniz o. Hiçbir şeye hayır demiyor, hiçbir şeye e, olumsuz cevap vermiyor. Sürekli ne deniliyorsa onu e, yapıyor. Bu da sizi e, biraz zorluyor, yani sıkıyor sanki. Hoşunuza gitmeyen bir durum var. Dediğim gibi. Ha, sizi sıkan yönü nedir? E, kendi hakkını savunmaması arkadaşlar. Bundan dolayı siz tabii e, bu süreci e, zor atlatıyorsunuz. Ne kadar siz kendinizi izah etseniz de maalesef karşınızdaki insan yönetildiğinin farkında değil. E, kötü niyetli olduğunun farkında değil. Onu söyleyebilirim. Şöyle bir sanki e, koşturmacalı bir şey var. E, genelde bunlar e, ayrı eşler için, e, ayrılanlar için. Ha, sanki siz kurtulmaya çalışırken peşinizde gelecek, kapınıza dayayacak, size kızacak, bağıracak, çemkirecek birisi var. Ee, dediğim gibi e, eski eşiniz olabilir, eski sevginiz olabilir, eski çıktığınız vesaire. Ee, bir çemkirme var, bir e, kininiz size kusma var.
Şöyle sıkıntılarınızı parça parça atsanız da tabii ki azıcık da parça e, sıkıntı oluyor. Bakın e, arkadaşlar şöyle burada çok yardımseveriniz çıkmış canlarım. Aşırı derecede hani sevdiğiniz insana kanınız o kadar hızlı kaynıyor ki sevmediğiniz insana da bir anda yok etmek isteyen bir e, tarzarsınız sanki. Yani Nisan ayı öyle bir ay gibi görünüyor size. Bakın şurada hamile bir kadınımız var arkadaşlar. E, bebekle ilgili güzel gelişmeler var. Bebek bekleyenleriniz için hadi gözünüz aydın diyeyim. Evet bakalım hani içimiz nasıl? Hani dobracısınız. Nisan ayı e, sizin için uğurlu. Bakın burada da bir atınız var. Bu da size şans ve bereket. E, Nisan ayı size kapısını açacak arkadaşlar. Sağlık açısından birkaç pürüz dışında her şey yolunda gidiyor Allah'ın izniyle ve yolunda gitmeye devam edecek. Paniklemeyin yeter ki. Yeter ki soğukkanlı kalın. Onun sonucunda her şey, bütün gelişmeler e, güzel oluyor canlarım. E, şuradaki bakın aydınlığa bakın, atın e, yanındaki aydınlığa bakın, çok çok güzel. E, ve e, bazı konularda eşiniz de çok e, hani sizin doğru olmanızdan ya da dobracı olmanızdan dolayı eşinizle de sıkıntı yaratıyor ya da e, hani bazı şeyleri saklamanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok açık sözlü olmanızın e, sonucunda başınız çok ağrıyacak ve eşiniz bu konuda sizi uyaracaktır, kızacaktır. Aile anlamında yani bekar olsanız da evli olsanız da sizi ikaz edecek birileri olacak hayatınızda. Çok inatçılığınız var. Bakın e, hem kendi aileniz açısından hem çocuklarınız ya da eşiniz vesaire işte bütün aileyi e, etkileyen bir durum var. İnatçılık aşırı derecede e, sizde görünüyor. Bu konuya dikkat edin arkadaşlar. E, çünkü bu biraz e, başınızı artıyor. Şanslı bir dönemdesiniz arkadaşlar. Genel anlamıyla şans kapınızı çalacak Nisan ayında. E, bu aralar biraz e, dur durgunsunuz, alıngansınız. Sanki enerjiniz e, düşmüş, düşmeye devam ediyor ama e, çevrenin etkisi yüzünden arkadaşlar ya da e, yani genel anlamda aslında size e, terazi burcu olarak e, güzel bir burçsunuz. Enerjiniz de yüksek, yıldızınız da yüksek ama biraz daha dikkat etmekte fayda var. Evet, teşekkür ettim sevgili terazim. E, her şey gönlünce olur inşallah. Takipte kalmayı, bildirim zilini açmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendine iyi bak, evde kal ve benimle kal sloganıyla bitireyim. Hoşça kal.